Benim için hepsinin başlangıç noktası şiir. Yani kendim bildim bileli ilk şiirimi altı yaşında yazdım. altı yaşındayken bütün gün bir kuzuyla oynamıştım. O kuzuları kesip yediğimizi öğrendiğim anda içimden bir şiir yazmak geldi ve o gün bugündür şiir yazıyorum. Ama tabii hayat şiir yazarak idame ettirilmediği gibi yayın evleri dahi şiir basmak istemiyorlar. Dolayısıyla sadece şiirle hayat geçmiyor. O benim tutkum olarak duruyor ve yazıyorum ama televizyon programları olsun, bahsettiğiniz filmler olsun, o da o sosyal tarafımı besliyor benim. Çünkü yazı yazmak demek aslında kendi kuyunuzun içine kapanıp oradaki e, demleme sürecini yaşamak demek. Oysa ki sinema olsun, televizyon programı olsun bir ekiple yapılacak işler. O yüzden de bir taraftan onlar da devam ediyor ama onlar da biraz dışa bağımlıyım. Yani bir film teklifi geldikçe ya da bir proje geldikçe televizyonda yer alabiliyorum. Öbür tarafta ben kendi yaratıcılığıma ya da çalışkanlığıma bakıyor. İkisini de her zaman paralel götürmek istiyorum. İşin medya kısmını ve o yaratıcı kısmını, yani şiir kısmını. Araştırma diyecekseniz de araştırmada hakikaten çok özenerek yaptığım bir şey olduğu için çok daha az oluyor. Yani mesela bir tane e, makalelerden mürekkep kitabım var. Çünkü o kitabı yazmak bile benim üç senemi aldı. O yüzden de daha ağır oluyor. Şimdi de mesela daha böyle famfatellerle ilgili bir kitap. Bir de bir ağaçların kültürel tarihi üzerine bir kitap üzerine çalışıyorum. Ne zaman çıkacak belli değil. Çünkü böyle yavaş yavaş böyle damlaya damlaya göl olur misali. Yazılar eklendikçe kitap inşa ediliyor. Bana göre zaten televizyonlar artık böyle bir gladyatör müsabakası, müsabakası gibi. Zira herkes birbirine karşı ya bir ders veriyor, ya cehalet atfediyor, ya üst perdeden konuşup o eril dili şahlandırıyor aklı sıra. Ya çok teşekkür ederim nazik sözleriniz için. Ben bazen zaten hazır cevap olmadığım için böyle ne yapacağımı şaşırdığım çok zamanlar oldu. Ama özellikle o tarih programlarından bu yana bayağı bir ara vermiştik. Şimdi tekrar geri döndüm. Yani Eylül ayından itibaren iki tane tarih programı yapıyoruz. Orada bir tanesi çok sevdiğim Profesör Nezih Başgelen'le ve İlber Ortaylı'yla haftada iki program yapıyorum.
Eskisi kadar sabırlı değilim, o, o kesin. Ee, oyunculuk ya da televizyonculuk tecrübesi tabii ki çok şey kattı bana. Çünkü hakikaten böyle duruma göre e, davranmak ya da susmayı bilmek de bence önemli. Çünkü bazen şunu hissediyorum. Özellikle o tür tartışma programlarında ne kadar çok hararetli tartışma olursa o kadar çok rating alınır gibi bir bence mantalite var. Ben de bunun çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun hepimiz de farklı birikimlerle, araştırmalarla, çalışmalarla orada e, yer alıyoruz. Dolayısıyla birinin birisine daha böyle bir bilgeçlik taslaması ya da üst perdeden konuşması kabul edilir değil. Özellikle de bu bahsettiğiniz eril e, tarzda bir e, konuşmayla olmaması gerekiyor. O yüzden de birazcık ters köşe yapıp mesela e, tam tersine böyle e, yükselip cevap vermektense bazen susmayı bilip de hani e, dik durmanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, Hala da yani mesela Nezih Hoca ile öyle şeyler yaşamıyoruz ama İlber Hoca ile çok komik şeyler yaşıyoruz. Çünkü altı sene öncesine nazaran ya da beş sene oldu galiba Tarihin Arka Odası. Ben çok daha fazla araya girmeye çalışıyorum. Bazen İlber Hoca ile girilmiyor. Çünkü o gerçekten böyle bir <laughs> monolog şeklinde konuşuyor ve konudan konuya böyle Alice Harikalar Diyarı'nda misali atlıyor. Bir taraftan çok seviyorum çünkü tarihi sanki böyle masallaştırıp anlatıyor gibi. Ama bir taraftan da mesela ben de devreye girip bir şey söylemeye çalışınca o şey demeye başladı bana. Sen de çok dillenmişsin <laughs> falan gibi şeyler söylemeye başladı. Bu dillenmek değil sadece hani o sohbetin parçası olmaya çalışmak. Ama gerçekten de Celal Şengör olsun, İlber Ortaylı olsun bu gibi kıymetli kişiler ya inanılmaz bir hafızaya sahip ve onlarla konuşunca bir taraftan çok şey öğreniyorum ama bir taraftan da kendim de bir şey eklemeye çalışınca zorlanıyorum. Çünkü araya girmek bile çok zor. Çünkü onlar hep anlatmaya ve böyle hani tek anlatıcı olmaya alışmışlar. İşte ben de böyle hani <laughs> kıyıdan köşeden bir şekilde devreye girmeye çalışıyorum. Son zamanlarda mitoloji dersi vermeye başladım. Ve mitoloji zaten bana her zaman çok ilham veriyordu. Hem şiirlerimi de çok besliyordu. Mesela Her Şey Bir Hikayeyle Başladı diye bir kitabım var. Eski mitleri kendi birazcık da böyle feminist bakışla yazdım. Dolayısıyla mesela Medusa mitini bambaşka bir şekilde ele aldım. Ya da işte mitolojiden başka karakterleri, Mezopotamya mit- mitolojisi olsun, Lilith hikayesi olsun. Dolayısıyla e, tavsiye edebileceğim son zamanlarda okuduğum nefis mitoloji kitapları var. Bir tanesi e, şu anda okuduğum Neil Gaiman'ın İskandinav e, mitolojisi kitabı. İskandinav mitolojisini ben hani özellikle Greco-Roman mitolojisi ya da Mezopotamya mitolojisinden daha az bilirdim. Dolayısıyla işte belki son yıllarda popüler sinemada gördüğümüz bu işte Marvel filmlerinde ya da çizgi romanlarda Thor ya da Odin'in hikayelerini görüyoruz ama bu orijinal mitlerden alınıp Neil Gaiman gibi bana göre son derece yaratıcı bir yazarın kaleminden yazılmış. Yanılmıyorsam Metis'ten çıktı. Dolayısıyla onu hararetle tavsiye ederim. Neil Gaiman, İskandinav mitolojisi. Biraz geç keşfetmekle birlikte Ursula K. Le Guin'i ben okumaya başladım son son bir yıldır. Ya birazcık Ursula Le Guin'in kendisini de eleştirdiği gibi fantastik edebiyat ya da bilim kurgu birazcık üvey evlat muamelesi görür. Sanki böyle bir ikincil edebiyattır ya da hafif edebiyattır. Oysa ki gerçekten de okuyunca Ursula K. Le Guin bana göre inanılmaz distopyalar ya da ütopyalar inşa etmiş. Kimileri için böyle bir anarşistlerin el kitabı gibi olan kitapları, kimileri için böyle inanılmaz böyle Tolkien'e ile yarışacak eserler yazmıştır. Onun Yerdeniz üçlüsü var. Onları tavsiye ederim. Çok güzel kitaplar. Gerçekten de hani Harry Potter belki de son yirmi yıldır en popüler olan kitaplar ama onu okuyunca diyeceksiniz ki Aa, Harry Potter'ın anası varmış. Hatta kendi röportajında şunu söylüyor. J K Rowling'e orijinal diyen bir eleştirmen tereyağı ekmeğe orijinal diyen bir gurme gibidir. Gerçekten de o Hogwarts okulunun, o büyü okulunun asıl kaynağı o Yerdeniz kitaplarındaki büyü okulları. O yüzden de onlar çok güzeldir. Ama bir de Ursula K. Le Guin'in röportajlarından bir araya getirilmiş bir kitabı var. Söyleşiler galiba Ursula K. Le Guin. O da çok güzel çünkü hakikaten böyle edebiyata bakıştan tutun felsefi görüşüne kadar, çalışma alışkanlıklarına kadar ya da e, okuma alışkanlıklarına kadar çok zevkle okuduğum bir kitap. Bir de e, Ballard diye bir İngiliz yazar var. E, Ballard'ın Vermilion Sands diye bir kitabını okudum en son. E, Zincifre Kumlar diye çevrilebilir. E, O da beni bambaşka diyarlara götürdü. Çünkü böyle genellikle hep sanatla ilgili ve gelecekte sanatın ne olabileceğine dair. Mesela bir tane bu kısa hikayelerinden ibaret bir kitaptır. Bir hikayesinde Şiirin aslında bittiğini söylüyor. Çünkü makineler gelişmiş. Sadece bir düğmeye basıyorsunuz. Tık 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 böyle e, şiirler çıkıyor. Birdenbire bir kişi bütün o aletleri kırıyor, kırmaya başlıyor. Ve şiir bitti diye şairler saçını başını yolmaya başlıyor. E, spoiler vermeyeceğim, sonunu anlatmak istemiyorum ama e, heykelle ilgili, şiirle ilgili, hatta e, moda ile ilgili e, masalımsı hikayeler var. E, birazcık Calvino'yu andıran tarafları var. E, son zamanlarda okuduğum bunlar. Buraya ilk geldiğimde oğlum iki buçuk yaşındaydı ve tam şu arkamdaki yerde kitapları <laughs> aşağıya indiriyordu. İlk geldiğimde şunu hissetmiştim. Burası kurtarılmış bölge gibi bir yer. Yani bana göre zaten kitaplık demek, kütüphane demek, e, kitap evi demek, e, Borges'in böyle sonsuz evrenine girmek demek. Dolayısıyla böyle güzel kitapçılara girdiğimde sanki Borges'in koridorlarında kaybolmuş gibi hissediyorum ve müthiş bir arsızlık hissediyorum. Şu kitabı da alayım, bu kitabı da alayım. Bu sefer mesela geldiğimde kendimi durduruyorum çünkü bir tane sırt çantasıyla geldim. Yine duramadım. Oğluma çok güzel kitaplar buldum ve birkaç tane de e, kitap aldım ama sağ olsunuz çok e, gerçekten bana Diyarbakır'a her geldiğimde evimde hissettiriyorsunuz. Çok mutluyum burada olduğum için. İmza da çok güzel geçti. O açıdan da çok büyük bir heyecan duydum. Çünkü hakikaten bizler bir şeyler yazınca sanki böyle bir rüzgara kelam bırakıyoruz ve o nereye gidiyor bilmiyoruz. Ama sonra okurlarımızın gözünün içindeki o pırıltıyı görünce bize bir şevk ve heyecan aşılıyor. Dolayısıyla bu tür imzalar benim için gerçekten böyle doping gibi oluyor ve e, yalnız olmadığımı hissettiriyor. Ki ülkemiz sağ olsun e, pek çok konuda yalnız hissediyoruz. E, bazen gerçekten de umutsuzlaşıyoruz ama güzel kitapların yazıldığını, güzel eserlerin yaratıldığını e, gördükçe o yalnızlık yok oluyor. O yüzden sizlerin de burada tuzu var, e, biberi var. Teşekkür ediyorum.